İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kurum kazancının tespiti, kurum kazancının beyanı, kurumlar vergisinin tarhı ve ödenmesi konusunda açıklamalar yapacağım. Kurumlar vergisi, kurumların bir hesap dönemi içinde elde ettikleri safi kazanç üzerinden alınmaktadır. Kurumlarda vergilendirme dönemi hesap dönemi olup hesap dönemi genel olarak takvim yıldır. Kurumlarda safi kurum kazancı gelir vergisinde olduğu gibi ticari, zirai, mesleki kazançlar, ücretler, menkul sermaye iratları, gayrimenkul sermaye iratları ile sair kazanç ve iratlardan meydana gelmektedir. Kazanç bu unsurlardan meydana gelmesine rağmen kazancın tespitinde bazı durumlar hariç ticari kazancın tespitindeki hükümlere uyulması gerekir. Yani kazanç gelir vergisinde ticari kazanç gibi tespit edilmektedir. Kurum kazancı gerçek usule göre belirlenmektedir. Ticari kazanç bilanço esası veya işletme hesabı esasına göre belirlenmektedir. Kurumlar vergisi mükelleflerinin kazancı genel olarak bilanço esasına göre tespit edilir. Sermaye şirketlerinin kazancı her durumda bilanço esasına göre belirlenir. Sermaye şirketlerinin dışında kalan kurumlar vergisi mükelleflerinden işlerinin gereği işletme hesabı esasına göre defter tutmak isteyen mükelleflerin kazançlarının işletme hesabı esasına göre tespitine Maliye Bakanlığı'na müracaat edildiğinde bakanlıkça izin verilebilmektedir. Kurumlar dönem başı ile dönem sonu öz sermayesini mukayese ederek, karşılaştırarak kazançlarını belirlerler. İşlemlerini yevmiye defteri, envanter defteri, büyük deftere kaydederler. Kurumlarda kazancın tespiti sırasında ticari kazancın tespitindeki hükümlere uyulacağı belirtilmiştir. Bu durumun iki istisnası bulunmaktadır. Bunlardan biri zirai faaliyette bulunan mükelleflerdir. Zirai faaliyette bulunan mükellefler ticari kazancın tespitindeki geçerli kurallara uydukları gibi zirai kazancı, yani gelir vergisindeki zirai kazancın bilançosuna göre tespitindeki kurallara da dikkat alarak kazançlarını tespit ederler. Bilanço esasından diğer bir sapma dar mükellefler kurumların kazançlarının tespitinde görülmektedir. Kazancın tespitinde önce indirilecek giderlere bakalım. Kurum kazancının tespitinde indirilecek giderler Kurumlar Vergisi Kanunu'nda belirtilmiştir. sekizinci maddede. Kurumlar, kurum kazancının tespitinde gelir vergisinde ticari kazancın tespitindeki hükümler geçerli olduğundan gelir vergisinde ticari kazancın tespitinde kazançtan indirilecek giderler kurum kazancının tespitinde de kazançtan indirilebilmektedir. Kazancın tespitinde önce gelir vergisi kanununa göre indirilecek giderler, yani gelir vergisi kanunun kırkıncı maddesindeki giderler, sonra da kurumlar vergisi kanununda yer alan giderler e, açıklanacaktır. Gelir vergisi kanununa göre indirilecekler biliyoruz, kazancın elde edilmesiyle ilgili genel giderler, çalışanların ücret, yemek ve tedavi giderleri, sigorta primleri ve emekli aidatları, işle ilgili zarar, ziyan ve tazminatlar, işletmeye dahil taşıtların amortismanları, İşle ilgili seyahat ve ikamet giderleri, işletme ile ilgili bina, arazi, gider, istihsal, belediye vergileri, harçlar gibi aynı vergi resim ve harçlar, sabit kıymetler için ayrılan amortismanlar, işverenlerce sendikalara ödenen aidatlar, aidatın bir aylık tutarı biliyoruz ki iş yerinde işçilere ödenen çıplak ücretin bir günlük tutarını aşamamaktadır. Bunlar gelir vergisi kanununa göre indirilmesi gereken giderlerdir. Kurumlar vergisi kanununa göre indirilecek giderlerine baktığımızda bunlardan birincisi hisse senedi ve tahvil ihraç giderlerdir. Bir kısım kurumlar hisse senedi ve tahvil çıkarabilirler. Şirketlerdir bunlar. Bu kurumların hisse senedi ve tahvillerinin kağıt ve basım giderleri, mahkeme, noter ve diğer tasdik masraflarını, damga vergisi ve diğer ihraçla ilgili vergi resim ve harçlar, hisse senedi ve tahvillerin ihracı ve satılması nedeniyle bankalara verilen komisyonlar ihraç gideri sayılmaktadır. Kurumların indirebileceği bir diğer gider ilk kuruluş ve örgütlenme giderlerdir. Kurumların ilk kurulması veya yeni şube açması veya işlerin devamı, devamlı bir şekilde genişletilmesi için yapılan ve karşılığında maddi bir kıymet elde edilmeyen giderlerdir. Şirketin kuruluş sözleşmesi düzenlenmesi, fizibilite raporlarının hazırlanması, kuruluşla ilgili genel kurul toplanması, peştemallık giderlerini kapsamaktadır. Kurumlar ilk kuruluş ve örgütlenme giderlerinin tamamını isterlerse doğrudan doğruya gider yapıldığı yılda kayıtlara intikal ettirebilirler. İsterlerse aktifleştirerek beş yıl içinde beş eşit taksitle yok edebilirler. Diğer bir gider genel kurul toplantı giderleriyle birleşme, fesih ve tasfiye giderlerdir. Kurumlar vergisi mükelleflerinden sermaye şirketleriyle kooperatiflerin faaliyet dönemlerinin hesaplarının ibrası, yeni yönetim kurullarının seçimi için yapılan genel kurul giderleri bu toplantı ile ilgili yer kiralama ve posta giderleri kazançtan indirilir. Yalnız ortakların genel kurula katılmak için yaptığı seyahat ve diğer giderlerle kurumun ortaklara verdiği yemek giderleri kazançtan indirilemez. Sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerde komandite ortağının kar payı da yine kurumlar kurum matrahından düşülür. Kurumlar vergisi matrahı komanditer ortaklara düşen kar payından oluşmaktadır. Başka bir deyişle şirket kazancından komandite ortaklara düşen kar payı çıkarıldığında kurumlar vergisi matrahına ulaşılacaktır. Katılım bankalarınca katılma hesabı karşılığında ödenen kar payları da yine indirilecek bir giderdir. Katılma bankalarınca katılma hesabı karşılığında ödenen kar payları kurumlar vergisine indirilecek giderler arasında yer almaktadır. Bir diğer indirilecek gider sigorta teknik karşılıklardır. Sigorta teknik ihtiyatları yalnızca sigorta şirketlerince kazanç tespiti sırasında dikkate alınabilecek bir gider türüdür. Başka bir deyişle sigorta şirketleri dışında kalan kurumlar vergisi mükellefleri bu giderleri kazancın tespitine dikkate almayacaklardır. Bu giderler muallar, muallak hasar karşılıkları, kazanılmamış prim karşılıkları, hayat matematik karşılıkları, deprem hasar karşılıkları olarak sayılabilir.
Bir diğer indirilecek gider bağış ve yardımlardır. Ee, kurumlar genel bütçeye dahil dairelere, katma bütçeli daireler, il özel daireleri ve belediyeler ile köylere, bakanlar kurulunca vergi muafiyeti tanınan vakıflara, kamu menfaatine yararlı sayılan derneklere ve bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetinde bulunan kurum ve kuruluşlara makbuz karşılığında yapılan bağış ve yardımların toplamının o yıla ait kurum kazancının yüzde beşine kadar olan kısmı kurum kazancından indirilir. Aksi halde bu limitleri aşan bağışlar indirilemez. Yasada belli öngörülen, belirtilen kamu kurum ve kuruluşlarına bağışlanan okul, sağlık tesisi, yüz, kat, yüz yatak, e, kalkınmada öncelikli yörelerde elli yatak kapasitesinden az olmamak koşuluyla öğrenci yurdu ile çocuk yuvası, yetiştirme yurdu, huzur evi, bakım ve rehabilitasyon merkezi inşası dolayısıyla yapılan harcamalar veya bu tesislerin yapılması için bu kuruluşta yapılan her türlü bağış ve yardımlarla mevcut tesislerin faaliyetlerini devam ettirebilmeleri için yapılan her türlü nakdi ve ayni bağış ve yardımların tamamı indirim konusu yapılır. Şimdi Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre indirilemeyecek giderler üzerinde duralım. Bunlar öz sermaye üzerinden ödenen veya hesaplanan faizlerdir birincisi. Şimdi Kurumlar Vergisi Kanunu on birinci maddesinin birinci bendinde öz sermaye üzerinden ödenen veya hesaplanan faizlerin gider olarak indirilemeyeceği belirtilmektedir. Örtülü sermaye üzerinden ödenen veya hesaplanan faiz, kur farkı ve benzeri giderler de yine aynı şekilde indirilemez. Kurumlar Vergisi'nin Kanunun on birinci maddesinin ikinci bendinde örtülü sermaye üzerinden ödenen veya hesaplanan faizlerin gider olarak indirilemeyeceği belirtilmektedir. Bir diğer indirilemeyecek gider transfer fiyatlaması yoluyla örtülü kazanç dağıtımıdır. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun on üçüncü maddesinde kurumlarca dağıtılan örtülü kazançların gider olarak indirilemeyeceği hükmü yer almaktadır. Genel olarak örtülü kazanç, kurumların iktisadi faaliyetinden doğan kazançların muazza yoluyla vergi ödenmeden ortaklarına veya yakınları olan gerçek veya tüzel kişilere aktarılmasıdır. Kurumlar ilişkili kişilerle emsallerine uygunluk ilkesine aykırı olarak tespit ettikleri bedel veya fiyat üzerinden mal veya hizmet alım veya satımı olarak değerlendirilecektir. İlişkili kişi kimdir? İlişkili kişi kurumların kendi şirket ortakları veya ortaklarının ilgili bulunduğu gerçek kişi veya kurum ile idaresi ve denetimi altındaki kurum veya kişilerdir. Emsallere uygunluk ilkesi ilişkili kişilerle yapılan mal veya hizmet alım veya satımında uygulanan fiyat veya bedelin aralarında böyle bir ilişkinin bulunmaması durumunda oluşacak fiyat veya bedele uygun olmasını ifade eder. Kurumlar vergisi kişilerle yaptığı işlemlerde uygulayacağı fiyat veya bedelleri aşağıdaki yöntemlerden e, işlemin mahiyetine göre uygun olanını kullanarak tespit eder. Bu yöntemler karşılaştırılabilir fiyat yöntemi veya maliyet artı yöntemidir. Kurumlar vergisinden in, kurum kazancının tespitinde indirilebilecek diğer bir gider yedek akçelerdir.
Kurumlar Vergisi Kanunu on birinci maddesinin dördüncü maddesine göre her ne şekilde ve ne isimle olursa olsun ayrılan yedek akçeler ile bankaların bankalar kanununa dayanarak ayrıldıkları karşılıklar gider olarak kurum kazancından indirilemez. Yine aynı şekilde vergi ve cezalar Kurumlar Vergisi Kanunu'nun on birinci maddesinin beşinci bendinde bu kanuna göre hesaplanan kurumlar vergisiyle her türlü para cezaları, vergi cezaları ve amme alacakların tahsil usulü hakkındaki kanun hükümlerine göre ödenen cezalar, gecikme zamları ve gecikme faizleri de kurum kazancından indirilemez. İtibari değerin altında menkul kıymet satışından doğan zararlar da yine indirilemez. Kanunlarla veya kanunların verdiği yetkiye dayanarak tespit edilen haller saklı kalmak kaydıyla menkul kıymetlerin itibari değerinin altında satıştan doğan kazançlar ile ödenen komisyonlar <clears throat> ve benzeri giderler indirim konusu yapılamaz. Kiralama yoluyla edinilen varlıklara ilişkin giderler de e, benzer bir şekilde e, Bunlara, bunlar ne olabilir? Bunlar yat, kotra, tekne, sürat teknesi gibi motorlu, deniz, uçak, helikopter gibi hava taşıtlarının giderleri ve amortismanları da indirilemez. Tazminatlar sözleşmelerde ceza şartı olarak konulan tazminatlar da yine indirilemiyor. Kurumun kendisinin, ortaklarının, yöneticilerinin ve çalışanlarının suçlarından doğan maddi ve manevi tazminat giderleri indirim konusu yapılamaz. Kurum kazancının tespitinde indirilemeyecek giderlerden birisi de basın yoluyla işlenen fiiller için ödenen tazminatlardır. Basın yoluyla işlenen fiillerden veya radyo ve televizyon yayınlarından doğacak maddi ve manevi zararlardan dolayı ödenen tazminatlar gider olarak indirilemez. Değerli arkadaşlar, kurumlar vergisinin beyanı ve tarihi üzerinde de duralım. Sermaye şirketlerinde kazancın beyanı kurumlar vergisine tabi mükelleflerde beyan esası benimsenmiştir. Kurumlar vergisi mükelleflerin veya vergi sorumlularının beyanı üzerine tarih edilmektedir. Kurumlarda vergilendirme dönemi hesap dönemi olduğundan bir hesap dönemi içerisinde elde edilen kazanç ve iratların tümü beyan edilir. Hesap dönemi genel olarak takvim yıldır. Yalnız mükellefler istekte bulundukları takdirde Maliye Bakanlığı kendilerine özel hesap dönemi tespit edebilmektedir. Mükellefler tüm kazançları için tek beyanname verirler. Şubeler, ajanlıklar, alım satım büroları ve mağazalar, imalathaneler gibi iş yerleri için bu yerlerin ayrı muhasebeleri ve ayrı sermayeleri olsa dahi ayrı beyanname verilememektedir. Sermaye şirketleri faaliyetleriyle ilgili olarak kurumlar vergisi beyannamesi, muhtasar beyanname ve özel beyanname veyahut da münferit beyanname verilir. Kurumlar vergisi beyannamesi ne zaman verilir?
Kurumlar bir hesap dönemi içinde elde ettikleri kazançlarını Kurumlar Vergisi beyannamesiyle bağlı bulundukları vergi dairesine beyan ederler. Yıllık Kurumlar Vergisi beyannamesi hesap döneminin kapandığı ayı takip eden dördüncü ayın yirmi beşinci gününün akşamına kadar bağlı bulunan vergi dairesine verilir. Hesap dönemi normal olarak takvim ile olduğuna göre bir Ocak otuz bir Aralık hesap dönemini kapsayan hesap dönemine ait Kurumlar Vergisi beyannamesi Nisan ayının birinci günden yirmi beşinci günü akşamına kadar e, akşamına kadar vergi dairesine verilir. Örneğin bir bir iki bin dokuz otuz bir on iki iki bin dokuz dönemi Kurumlar Vergisi beyannamesi iki bin on yılı Nisan ayının yirmi beşinci gününün akşamına kadar bağlı bulunan vergi dairesine verilecektir. Dar mükelleflerin Türkiye'deki muhatabı olan müdür veya temsilci Türkiye'yi terk ediyorsa Kurumlar Vergisi beyannamesi memleketi terk etmeden son on beş gün içerisinde verilmelidir. Beyannamenin verilme yeri neresidir? Kurumlar Vergisi beyannamesi tam mükellefliler, kurumlar, tam mükellef kurumlar tarafından kurumun kanuni ve iş yerinin bulunduğu yer vergi dairesine verilir. Örneğin kurumun kanuni merkezi Ankara'da ise merkezin Ankara'da bağlı bulunduğu yer vergi dairesine verilir. Diğer il veya ilçelerde şubesi varsa onlar için beyanname verilmez. Tüm gelir kanuni merkezde verilen beyannamede toplanır. Dar mükelleflerin yıllık beyannamesi ise kurumun Türkiye'de yoksa yabancı kuruma Türkiye'de kazanç sağlayanların bağlı olduğu yer vergi dairesine verilir. Kurumlar vergisinin tarhı ne şekilde yapılmaktadır? Kurumlar vergisi, e, Kurumlar vergisi beyannamesinin yerildiği, verildiği yer vergi dairesi tarafından hesaplanır. Yani tarh edilir. Vergi tüzel kişi olan kurumlarda tüzel kişilik adına tarh edilir. Örneğin sermaye şirketleri ve kooperatifler tüzel kişiliğe sahiptirler. Kurumlar vergisi bu tüzel kişiler adına tarh edilir. Kurumlar vergisi beyannamenin verildiği vergi dairesine verildiği günde beyanname posta ile gönderilmişse beyannamenin vergi dairesine geldiği tarih takip eden üç gün içinde tarh edilir. Kurumlar vergisinin oranı ve ödenmesine bakalım. Kurumlar vergisinin oranı kurumlar vergisi kazancının yüzde yirmisi oranında alınmaktadır. Yani kurumlar vergisinin oranı yüzde yirmidir. Kurumlar vergisi hesaplanırken önce kurum kazancına eklenecek kalemlerin olup olmadığına bakılır. İlaveler yapıldıktan sonra bulunan tutardan indirim ve istisnalar düşülür. İndirim ve istisnalar düşüldükten sonra bulunan tutar kurumlar vergisi matrahıdır. Bu matraha yüzde yirmi oranı uygulanarak kurumlar vergisi bulunur. Kurumlar vergisinin ödenmesi ise kurumların kazançlarına vergi oranları uygulanarak hesaplanan kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği ayın sonuna kadar, yani Nisan ayında ödenmektedir. Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca kendilerine özel hesap dönemi tayin edilen mükellefler kurumlar vergisi beyannamenin beyannamelerin verildiği ayda öderler.
Kurumlar vergisinde e, hesaplandıktan sonra bir kısım mahsuplar yapılır. Bunlar bir tanesi geçici vergi, e, geçici vergidir. Kurumlar vergisi mükellefleri içinde bulundukları hesap dönemi için hesaplanacak kurumlar vergisinden düşülmek üzere yüzde yirmi oranında geçici kurumlar öderler, kurumlar vergisi öderler. Bakanlar Kurulu bu oranı beş puana kadar indirmeye veya kanuni orana kadar getirmeye yetkilidir. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre kurumlar üçer aylık dönemlerle kurum kazancı belirleyerek bu, tür, bu tutar üzerinden kurumlar vergisi oranında hesaplanarak ödenen vergidir. Yurt dışında ödenen eğer kurumun elde etmiş ve beyan etmiş kazanç, beyan etmiş olduğu kazanç üzerinden yurt dışında ödenen bir vergi varsa bunlar da hesaplanan kurumlar vergisinden düşülür. Diğer bir indirilecek tutar kesilen veya stopaja tabi tutulan vergilerdir. Eğer kurum kazancı yıl içerisinde stopaja tabi tutulmuş, yani gelirden kesilen bir vergi varsa bu vergiler de hesaplanan kurumlar vergisinden indirilir. Değerli arkadaşlar, bugünkü ünitemizde, çalışmamızda size kurum kazancının hesaplanması, beyanı ve ödenmesi ilgili açıklamalarda bulunduk. İyi günler diliyorum.